Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Birkaç günden beri aşırı bir e, yoğun griptim üstünüzden ırak arkadaşlar. Rabbim herkese şifa versin, ilk sırada bizlere inşallah. Evet, balkonumun şöyle pis halini şöyle görün ama şuradaki de güzellikleri görün arkadaşlar. Bu güzellikler sizlere o çirkinliği göstermesin. Evet, e, şöyle dikenler tacım o kadar güzel açmış ki şu hem şu güzelliği göstereyim size istedim. Bakın hiç yaprağı kalmadı ve e, soğuktan dolayı, tabii kıştan dolayı. Geçen kış bir şey olmadı ama bu kış soğuk olmadı fazla. E, ama yine de soğuktan dolayı birazcık etkilendi. Yaprakları döktü. Hemen tepesindeki şu güzelliklere bakar mısınız ya? Harika oldu. Şöyle çok güzel oldu. Akşam üzeri oldu arkadaşlar. Ben ama hala balkonda uğraşıyorum. Ee, birkaç günden beri e, balkonuma ve evimin içine kesinlikle bakamadım. Geçen hafta sonunda e, çekimlerde biraz herhalde o yazın o şeye sıcaklığına aldandım. Yaz, e, bahar sıcaklığına aldandım arkadaşlar. Grip oldum. E, daha doğrusu kızımda da vardı aslında. Kızım da e, grip oldu. E, ondan da bana geçti. E, hem de e, o gün ben üşüdüm yani, biliyorum. Ondan da üşüdüm. He, o üşümem ve yorgunluğumun üzerine hemen çabuk virüsü kaptım. E, kızımı iyileştirmeye çalıştım bir yandan, bir yandan ben mahvoldum. Şu anda bile biraz öksürüğüm var ve e, kaburgalarım hamlamış öksürükten dolayı. E, ve biraz kendimi iyi hissettim bugün. Dün çok kötüydüm. E, dün bana gelen mesajlara, telefonlara bile fazla cevap veremedim. E, sadece e, geçen hafta sonu çok video çekmiştim. Birkaç video çekmiştim. O videoları bu hafta içinde böyle yaydım. Onları paylaşıyorum arkadaşlar. E, sesimden dolayı çok kötüydüm. Nefes alamıyordum. Ateşleniyordum. E, resmen sıtma tutuyordu. Üşüyordum. E, çok kötüydüm arkadaşlar. Rabbim kimseye göstermesin o tür hastalıkları. O kadar kötüydü ki durumumuz. E, kızımla ben. E, bu arada kekik çayı yaptık. Zencefil çayı yaptık. E, onlardan yani hiç kakar dermanımız yok, halimiz yok ama iyi kötü iki arada bir derede onlara böyle içmeye, e, kullanmaya çalışıyor o şifalı bitkileri. E, kekik çayı biliyorsunuz ki zeytin yaprağı çayı bu arada e, virüse karşı çok etkili. Bu arada doktora gittik derken tabii doktor ilaçlarımıza, doktorumuzu ihmal etmedik. Sadece bitki değil. E, ve şey kekik çayı da çok e, kuvvetli. Hele de zencefil, bunu doktorumuz da önerdi. Zencefilli bal, zencefilli çay yapın dedi. Dedim onları zaten yapıyorum dedim. Siz devam edin dedi Gülay Hanım dedi. Gerçekten de e, şifası var arkadaşlar. Hem o kuru öksürüğe, balgama e, ve Soğuk algınlığına, bu kemik ağrılarına, o virüse, o vücut ağrılarına çok iyi geliyor. Zeytin yaprağı çayı, kekik çayı ve zencefil çayı arkadaşlar. Bunları ayrı ayrı yaptık tabii. Bunların hepsini bir karıştırmadık. E, derken ben tam akşam üzeri video çekimine başladım. E, buraya şey aniden geldi aklıma daha doğrusu. Ben daha video çekemem diyordum. Yine de çok şükür Rabbime şu öksürük birazcık müsaade ediyor bana arkadaşlar. Kaburgalarım ağrıyor zaten. O kadar ki kötüyüm. Size hem bu güzellikleri şöyle göstereyim dedim. Şöyle. Hem de buradaki achimenesleri döküyorum. Achimenesleri saksılara yeniden döküp ve dikiyorum arkadaşlar. Şuradaki achimenesrizonu çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Ee, kohleria rizonu kadar büyümüş. Normalde böyle olur. Bakın. Şurada en büyüğünü alayım yanıma. Elime. Bakın en büyüklerinden alıyorum. Şöyle. Şöyle en büyüklerini aldım. Gördünüz mü? Daha hiç böyle bu kadar büyük achimenesrizonu görmemiştim. Kâatçiçeği diğer ismiyle. Bunlar çiçeği renginde kırmızı arkadaşlar. Bunu böyle de dikebilirsiniz. Ortadan bölüp de dikebilirsiniz arkadaşlar. E, pul pul oluyor ya, toprağını ben hiç böyle, şu toprağını ben mesela hiç atmıyorum. Gördüğünüz gibi biraz da çam kabukları karıştırdım içine. içine. E, ben onları hiç atmıyorum. Çünkü pul pul içinde kalıyor. Onlar da kötü olmasın, israf olmasın diye tekrar aynı saksıya dikiyorum. Biraz toprak karışımı yapıyor sadece. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Evet, bu arada achimenesrizonlara satışınız var mı Gülay Hanım diyenler var. Ee, evet arkadaşlar, achimenesrizonu satışlarım var. Birkaç tane, sadece e, sınırlı sayıda satışım olacak. E, çünkü geçen yıl susuzluktan dolayı bayağı bir kaybım oldu. E, arkadaşlarım, takipçim de gönderdi sağ olsun. E, onları da diktim. E, Nuray Hanımcığım, canım benim, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun, bu videoyu mutlaka izleyeceğini biliyorum. E, evet, onları da diktim. Hepsinin üzerine böyle Nuray yazdım. E, sizden geldiği belli olsun diye. Renklerini çünkü çok merak ediyorum. E, ve Selda Hanımcığım, canım benim, o da göndermiş. E, Selda Arda. E, canım benim, buradan bu arada e, prenses kadar güzel kızları var. Şuradaki şeye benziyor. Bu dikenler tacına benziyor bu kızlar. Böyle e, sarışın, mavi gözlü. E, ben oradaki dikenler tacına benzettim. Yan tarafında hemen sarışın dikenler tacı var ama o şey e, pembe dikenler tacı gibi, o kadar güzel ki arkadaşlar, maşallah, Rabbim kaderlerini güzel etsin. Buradan ikisini de öpüyorum. E, geçenlerde bana çiçek göndermişti. E, ben e, getiren kızımıza ve e, Selda Hanımcığıma çok teşekkür etmiştim. E, demişler ki, ay demişler o şeye kadar e, biz taşıdık onları.
Ee, öbür kızımıza kadar, öğretmen hanıma kadar biz taşıdık onları. Ee, şey Sefa Nur'du galiba, unutmayayım şimdi söyleyeyim. Sefa Nur'a kadar biz taşıdık onları. Bize niye teşekkür etmemiş diye. Canlarım benim, ben size de teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, o yüzünüz kadar e, kaderiniz de güzel olsun inşallah. Bu çiçekler de sizlere gelsin hanım kızlarım. Canlarım benim, Allah razı olsun sizden. Anneniz o kadar güzel kız yetiştirmiş ki hanım hanımcık böyle, Allah razı olsun. Çok tatlış iki tane kızı var Selda Hanımcığımın. Allah razı olsun, annelerinin de böyle o çiçek sevgilerini biliyorlar. Ee, annelerinin e, gönlü olsun diye e, istediği çiçeği almasına da böyle razı olurlarmış. E, herkese tabii sizin gibi evlat nasip etsin Rabbim. Allah'ım kaderinizi de güzel etsin Rabbim, işinizi gücünüzü rast getirsin hanım kızlar. Allah razı olsun. Evet. Bu rizonlar da e, birkaç tanesini şimdi dikeceğim. Bu arada akşam üzeri oldu. E, şöyle çiçekleri göstereyim dedim ama bayağı da hava kararmak üzere. Bilmiyorum bu şey nasıl olur ama. Bu arada zencefil dedik ya az önce. Ben zencefil dikmiştim. Şöyle zencefil olmuş. Şöyle koptu. Kökü kurumuştu. Taze zencefil. Şurada vardı, kopmuş. Bunda küçük bir parça oluşmuş. Tam saçak atmayınca böyle çürümeye yüz tutmuş. Bu diktiğim, diktiğim parça. Şöyle. Evet, taze zencefil. Bir de şey, zencefil illa diktikten sonra e, olacak ya da e, filiz versin diye bir şey yok arkadaşlar. Dolapta olduğu zaman, uzun süre durduğu zaman dolapta kötü oluyor. Mesela kuruyuma yapıyor, buruşma yapıyor ya. Böyle saksınızın dip kısmına gömün arkadaşlar. Oradan çıkartın, taze zencefil olaraktan kullanın. Ben mesela onu çok yapıyorum. İlla da böyle orada şey verecek, kök atacak, saçak atacak, yaprak çıkartacak ve çoğalacak diye bir şey yok. Ama bunun gibi bakın kütür kütür duruyor. Taze zencefil çıkartıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yumrulu bitkilerden gömüyorum. Ee, şeyler mesela turp aldığım zaman kırmızı pancar. Annemin oradan genelde şey gelir, e, pırasa gelir köklü kendi bahçemizden. Pırasayı gömerim. E, şeker pancarı gelir, kırmızı pancar gelir. Onları ben hep toprağa gömerim arkadaşlar. Oradan da çıkartır çıkartır kullanırım. E, kütür kütür o tazecik duruyor. Mesela o kırmızı pancarlar bile fazla aldığımız zaman o turpu e, dolapta fazla durduğu zaman içi geçiyor, buruşuyor değil mi? Siz toprağa gömün ya da şey yoksa ben bahçeye gömüyorum ama yoksa da böyle bir saksıya gömebilirsiniz. Bu arada ben akşam üzeri oldu. Ortalık bayağı bir berbat. Bugün işimi bitiremeyeceğim belli. Bir de araya video e, şey e, çıkardım, işi çıkardım. Ama şu güzelliği görüp de şuradaki de rizonu görünce dedim şöyle bir video çekeyim istedim. Bu arada Şule Hanımcığım, canım benim, yorumumu gördüm tatlım. <laughs> Seni çok seviyorum. Allah razı olsun takibin için. Ee, şey diyor ki ay yine mi ot videosu demiş. <laughs> Ya yine mi ot videosu demiş ama e, bu arada arkadaşlar ot videosu isteyen takipçilerim var. Çiçek isteyen, e, video isteyen, çiçek videosu isteyen takipçilerim var. Ve ayrıyeten de sadece menekşe videosu isteyen takipçilerim var. E, biz şimdi hangi mevsim, e, hangi çiçekleri göstereceğimiz onlara ayarlıyor. Hangi ot, ot mevsimi olduğu zaman da bu ot videolarını göstermemiz gerekiyor. Çünkü takipçilerimiz bekliyor. Çok da güzel izleniyor. Hepinizden Allah razı olsun. Benim hatırım için çiçek kalpli dostlarım, yani çiçek e, sevdalıları isteseler de Allah razı olsun benim için, istemeseler de o ot videolarını yine izliyorlar. E, Allah razı olsun ama ot sever, doğa sever, e, doğa sever arkadaşlar ya da çiçek sever arkadaşlar zaten e, doğayı seven bütün bitkileri, bütün çiçekleri zaten sever. E, çiçekleri seven doğayı sever, insanları sever, hayvanları sever, yaşamı sever arkadaşlar. Yani hepimiz sonuçta bir doğa sever, çiçek sever olaraktan hepimiz benim kanalımda e, birleşiyor ve hepinizden de Allah razı olsun. Yani dedim ya, doğa seven, ot seven, bitki seven çiçek de seviyor. Çiçek seven doğayı, bitkileri de seviyor, otları da seviyor. O yüzden biz hayatımızda hem bu çiçekleri hem de o doğadaki o otları, yabani otları, benim kendi evimde yediğim, tükettiğim otlar arkadaşlar, onları paylaşıyorum. Ben yoksa öyle bitki uzmanı değilim. Merak ettiğim bitkileri de araştırıyorum. Hani ben bunu tüketiyorum ama neye faydalıymış acaba diye. Benim bizim evimize tükettiğimiz otlar, bitkiler ninelerimizden, anneannelerimizden, babaannelerimizden kalma e, bilgilere sahip. Onlar hani yiyorlarmış çocukluğumuzdan beri. Biz de onlarla beraber alıştık, gördük, tanıdık ve birkaç memlekete de ben gidince oranın e, yöresel otlarını, e, yenilen otlarını biraz da oradan öğrendim. E, benim anneannem İzmirli, İzmir e, Urla Zeytinler Köyü'nden. Bu arada selam olsun İzmirli Egeli takipçilerime de. Ee, annem de hani tamam bu, annem burada Osmaniye'de doğmuş büyümüş ama e, anneannemden gelen e, ot kültürü var. E, biz de e, böyle sürdürüp gidiyor yani. Yok, hoşumuza gidiyor. Zeytinyağlı ot kavurması, zeytinyağlı börekler, zeytinyağlı hani e, zaten e, halimizden, durumumuzdan da belli, tombiş tombişiz. E, zeytine kadar zeytinyağlı isek de tabii e, arada hamur işleri de gidiyor. E, ne kadar dikkat edersek gidelim ama ne yapalım? E, ne kadar kısarsak kısak olmuyor arkadaşlar. Su içsek yarıyor diyormuşum. Evet, nerede hareket orada bereket diyelim. En azından doğadaki videoları çekerken de hareket ediyor arkadaşlar. Hem ruhumuz dinleniyor, hem gözümüz şenleniyor. Hem o kadar güzel terapi gibi geliyor ki. Evet, şöyle mis gibi şebboy kokuları geliyor. Onları da size göstereyim. E, harika güzel açtı benim şebboylarım. Ve hemen akşam üzeri oldu. Hava da soğudu. Ben fazla üşütmeyeyim. Şöyle size şebboyları da göstereyim. Benim bu işim zaten bitmez bugün. Böyle her taraf berbat durumda. Bu iş bitmez zaten bugün de. Artık bugün ne toparlayabilirsem dedim. Yarın inşallah nasip olursa bitiririm. Evet, şöyle eflatun eflatun mor mor açan kokulu kokulu şebboylar da sizlere gelsin arkadaşlar. Bu arada hava soğudu, bayağı soğudu. Ay üşüdüm. Şimdi fazla üşümeden, hastalığım da fazla üstüme gelmeden biz bu videoyu burada bitirelim inşallah. Evet, kanalımıza ücretsiz abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Akşam oldu, herkes evlerine dönüyor olunca araba, trafik şeyi birazcık çok oldu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve bu arada like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji eklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda tekrardan görüşelim.